Herkese selamlar. Bu videoda nasıl düşük bütçeyle YouTuber olabiliriz, YouTube'a içerik üretmeye başlayabiliriz, bunlara bakacağız ve sizlere ekipman tavsiyelerinde bulunacağım. Bu zamanlarda herhangi bir teknolojik ürün almak oldukça zor çünkü fiyatlar pek de dost canlısı değiller. Doğal olarak YouTuber olmak isteyenler, YouTube'a başlamak isteyenler, direkt ilk başta harcayacak paraları olmayanlar YouTube'a başlamakta zorluk çekiyorlar. Yani ekipmanları toplayamıyorlar. O yüzden ben bu videoda sizlere elimden geldiğince düşük bütçeli ekipmanları, yani yine güzel olan ama düşük bütçeli olan ekipmanları göstermeye çalışacağım. Ve hangi ekipmanları kullanmadan da, yani para harcamadan da onların işlerini görebilirsiniz. Bunlardan bahsedeceğim. Birkaç fikir vereceğim sizlere. Çünkü her ekipmana da ihtiyacınız yok. Onların yerini başka bir şeyle kapatabilirsiniz. Ki zamanında ben de bunu yapıyordum. Zaten eskiden ekipman önerilerinde bulunduğum başka videoda hazırlamıştım ama üzerinden oldukça zaman geçtiği için yeni bir video hazırlamanın daha iyi olacağını düşündüm. Öyleyse hadi ekipmanlarımıza geçelim. İlk ekipmanımız kamera, yani bir şekilde kendimizi kayıt altına almamız gerekiyor. İlk başlarda bunu telefonunuz ile de görebilirsiniz. Yani orta seviye bir telefonunuzun olması yetiyor. Her telefon 1080p ve üzeri kayıt alabiliyor artık. Ve ilk başlarda telefon sizin için oldukça yeterli olacaktır. Hatta yüz binlerce abonesi olup da hani YouTube'a telefon ile video kaydı alanlarda bulunuyor. Çünkü şahsen gördüm. O yüzden telefonun kamerası oldukça yeterli. Ama diyelim ki sizin telefonunuz yok. O yüzden bir kameraya ihtiyacınız var. Bu durumda profesyonel bir kamera alamazsınız. Çünkü profesyonel bir kamera almak çok pahalıya patlar. Onun yerine webcam ile başlayabilirsiniz. Bu arada eğer ki bir telefonunuz varsa size webcam almanızı önermiyorum. Telefonunuz çok daha kaliteli çekecektir bir webcam'e göre. Ama biz diyelim ki sizin bir telefonunuz yok. O yüzden gelin biraz webcam'lere bakalım. Şimdi ben size örnek olsun diye buradan birkaç tane webcam göstereceğim. Yani şu an Amazon'dan gösterdiğime bakmayın. Türkiye içinde, yurt içi mağazalardan da bakabilirsiniz. Mesela N11'den biraz bakmak gerekirse hani 350 liraya, 270 liraya, 200 liraya hani 1080p çekebilen kameralara özen gösterin. Onları almaya özen gösterin. Veya gitti gidiyordan bakabilirsiniz. Hepsi buradan bakabilirsiniz. Tabi bazı kameralar 1000 liraya kadar da çıkıyor ama muhtemelen bir kameraya 1000 lira verecek paranız yoktur daha başlangıçta. O yüzden daha düşük olanlara bakmanızı tavsiye ediyorum. Şu an benim de bir webcam'im var ama tabii hiç videolarımda bunu kullanmadım. Ve bendeki webcam ise Logitech C270 HD webcam, 1080p kayıt alamıyor. 720p'ye kadar kayıt alabiliyor. İsterseniz şu an editte buraya bir kayıt koyayım. O kameranın nasıl göründüğünü siz de daha iyi anlayın. Tabi dediğim gibi ben bunu yıllar önce aldım ve 1080p çekemeyen bir kamera. O yüzden aynı fiyatlarda 1080p çekebilen bir kamerayı da alabilirsiniz. Yani o fiyatlarda bulabilirsiniz. Satın almadan önce biraz araştırmanızı tavsiye ediyorum. Kamera işini hallettiğimize göre şimdi en ama en önemli olan ses kaydı kısmına geldik. Güzel bir ses kaydı görüntüden daha önemli. Çünkü bir izleyici bir videoya girdiğinde Kötü bir görüntü olsa ama ses güzel gelse o videoyu izleyebilir. Yani o videodan direkt çıkmaz. Çünkü bu onu rahatsız etmez. Ses kalitesi güzelse video izlenebilir. Ama eğer ki görüntü güzel de ses kötüyse bu durumda o izleyici muhtemelen rahatsız olacaktır. Görüntü ne kadar da güzel olsa ses kötü olduğu sürece izleyici o videoyu izlemeyecektir. O yüzden ses kalitesine önem verin ki zaten bir yaka mikrofonu da işinizi görecektir. Güzel ses kaydı alan yaka mikrofonları da çok. Size önerebileceğim güzel bir mikrofon Boya BYM1. Şu an Amazon'daki fiyatına baktığımızda 15 dolar ama Türkiye fiyatına da bakmamız gerekiyorsa Turkcell'lerinde 150 ile 160 lira arasında falan olduğunu görebiliyoruz. 150 lira, 160 lira, 160 lira falan işte. Belki şu an bir yaka mikrofonu için bu size çok para gibi geliyor olabilir ama tamamen hak ediyor. Yani böyle bir yatırım yapmanızı size öneriyorum çünkü tekrardan söylüyorum, ses kalitesi çok önemli. Çünkü ses konusunda çok da ucuza kaçmamakta fayda var. O yüzden en azından ses kaliteniz için biraz para harcayın. Bu 150 liradan falan bahsediyorum. 150-160 lira falan. Şimdi video ile ses kayıtlarımızı hazırladık, ekipmanlarımızı aldık. Şimdi sırada ne var? Zorunlu olmasa da işinize yarayacak iki şey var. Zorunlu olmaması gerçi değişkenlik gösterebilir. Siz de şimdi zaten anlayacaksınız ne demek istediğimi. Birincisi tripod. Kameramızı yani bir yere koymamız gerekiyor. Zorunlu olmamasının nedeni ise kameranızı herhangi bir yere koyabilirsiniz. Bir tripod şart değil bunun için. Mesela sizlere benim yaptığım birkaç örneği göstereyim. Böyle odanızda bulunan bir rafın üzerine dayayabilirsiniz. Veya şöyle bir sehpa alıp üzerinde birkaç eşya yardımı ile oturtabilirsiniz. Tabii benim burada verdiklerim sadece örnekler. Siz kendiniz de deneyip başka bir şeyler de bulabilirsiniz. Daha farklı açılar, daha farklı şeyler yardımıyla da kendi tripodunuzu oluşturabilirsiniz. Ama tekrardan varsayalım ki sizin böyle bir şey yapma olasılığınız yok. Mümkün değil, ortam müsait değil. Bir şekilde bir tripoda ihtiyacınız var diyelim. İsterseniz büyük ayaklı bir tripod da satın alabilirsiniz ama küçük bir tripod da işinizi görecektir bence. Tripod fiyatlarına baktığımızda zaten çok da yüksek fiyatlar olmadığını görebiliyoruz. Çünkü çok da pahalı icatlar değiller yani. 40 liraya bir tripod alabilirsiniz. İşinizi görecek. Gayet de yeterli bir tripod alabilirsiniz. Diğer sitelere baktığımızda burada bahsettiğim o küçük tripodları da görebiliyorsunuz. Biraz daha ucuz, 35 lira, 20 liraya falan da öyle tripodlar bulabiliyorsunuz. Bunların tek kötü yanı boylarını ayarlayamıyorsunuz. O yüzden bir şekilde yüksek bir yere koymanız gerekiyor. Eğer ki ayakta video çekecekseniz veya duruma göre değişkenlik gösterebilir işte. O yüzden hani 40 lira verip büyük bir tripod da alabilirsiniz, size kalmış. Tamam, kameramız hazır, ses kaydımız hazır, tripodumuz da hazır, kameramızı bir yere koyabiliyoruz. Şimdi sırada tekrardan zorunlu olmayan ama işinize yarayacak bir şey, ışık. Şimdi videolarımızda güzel bir görüntü için en ama en önemli şey ışıktır. Peki bu kadar önemli olan bir şey neden zorunda değil? Yani demek istediğim, ışık için para vermek zorunda değil. En büyük ışık kaynağımız güneş var zaten. Eğer ki odanızda bir cam varsa direkt o camın karşısına geçip kameranızı oraya koyup oturup bir video çekebilirsiniz. Gün ışığı sizin için oldukça yeterli olacaktır. Tabi bu durumda geceleri video çekemeyeceksiniz ama sonuçta bir para harcamamış olacaksınız. Şimdi tekrardan varsayalım ki odanızda cam yok veya güneş görmüyor, yeterli ışık yok. Bu durumda bir ışık almanız gerekiyor. Bir yapay ışık kaynağı almanız gerekiyor. İsterseniz bir masa lambası alabilirsiniz ama onun yerine size tavsiyem gidip bir softbox veya ring light almak olacaktır.
Onların da fiyatlarına bakacak olursak zaten çok da pahalı olmadığını göreceksiniz. Şuradan ring light'ların fiyatlarına baktığımızda 90 lira, 110 lira, 150 lira, 120 lira, 90 lira, aşağı yukarı 100 liralarda olduğunu görebiliyorsunuz. Diğer sitelerde bakarsak tabii daha pahalılarda bulunuyor ama ortalama olarak 100-120 lira falan diyebiliriz. Bir ring light alabilirsiniz, oldukça yeterli ışık yapacaktır sizin için. İsterseniz softbox da kullanabilirsiniz. Softbox'ların da fiyatlarına bakalım. Tabii softbox'lar biraz daha profesyonel olduğu için işte önlerindeki o kağıt olsun, yüzdeki gölgeleri yumuşatma falan olsun, biraz daha pahalı olabilir. Hani burada görüyorsunuz 300 lira, 1000 liralıklar da var ama hani buna gerek yok. 300-500 lira aralarında falan oluyorlar diyebilirim. O yüzden eğer ki cebinizde para varsa, istiyorsanız para harcamak bir softbox alabilirsiniz. Ama yoksa ring light da oldukça yeterli olacaktır. Hatta softbox yerine direkt ring light'ı da tercih edebilirsiniz. Seçim size kalmış. Yani YouTube'da aratırsanız zaten softbox vs ring light yazarsanız ikisinin karşılaştırmalarını izleyebilirsiniz. Kendinize göre bir tercih yapabilirsiniz. Kısacası bize gereken ekipmanlar bunlardı. Şimdi şu ana kadar gösterdiğim her şeyden sadece bir tane mikrofon alarak da bütün bu YouTube'a başlama ekipmanlarını tamamlayabilirsiniz. Yani eğer ki telefonunuz varsa, odanızda cam varsa, gün ışığı alıyorsa ve kameranızı da bir rafa veya bir şeyin üzerine koyup sabitleyebiliyorsanız tek yapmanız gereken bir tane yaka mikrofonu almak ve hazırsınız. Ki bu da size maksimum 200 liraya falan mal olacaktır. Ama tabii ki de herkes aynı durumda olmadığı için bazı kişiler tripod veya ışık almak zorunda kalacaklardır. Ama kısacası size gerekli olan ekipmanlar bunlardı. Hatta şuradaki videomda sizlere nasıl yüzünüzü göstermeden YouTuber olabilirsiniz, nasıl yüzünüzü göstermeden YouTube'a içerik üretebilirsiniz, bunları gösteriyorum. Ki bu durumda size tek gerekli olan şey tekrardan bir yaka mikrofonu oluyor ve bu da size maksimum 200 liraya mal olacak. İsterseniz şu videoyu da bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Öyleyse o videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.